Er, Samsun Bafralıyım. Oğlum Tolga Er dört yıldan beri Siirt Eruh'ta şark görevini yapmakta. Ondan önce de bir buçuk yıl Gabar, Gabar Dağı'nda askerliğini yaptı. Oğlum on beş Temmuz gecesi komutanları tarafından kandırılarak valiliğe götürüldü. Valilik, ter, valiyi teröristler rehin aldı denildi. Oraya gittiğinde böyle bir şey olmadığı anlaşıldı ve çocuklar tekrar birliğine döndü. Saat üç gibi komutanları tekrar bunlara baskı yapıp çocuklar tekrar valiliğe gideceğiz dediğinde bu telefonlarında, telefonlarında çocuklar öğrendi böyle bir şey olmadığını olduğu öğrenildi. Çocukları tekrar götürmek istediğinde çocuklar silah bıraktı. Komutanlarına sen vatan hainisin deyip gitmediler. Bir gün sonrası çocuklarımız cezaevine alındı. Şu an üç yüz kişi Siirt Eruh'ta yatmakta ve haksız yere. Çocuklarım, benim oğlum bir hafta öncesi çatışmadaydı. Teröristlerle çatışıyordu. Bir hafta sonrası vatan haini ilan edildi. Devletten, devlet büyüklerimizden lütfen bu konu hakkında ilgilenmelerini istiyorum.